Fox TV'de Çalar Saat programını sunan İsmail Küçükkaya, Ekrem İmamoğlu ile yaptığı görüşmeyi anlattı. İmamoğlu'nun geçtiğimiz günlerde yaşamını yitiren eski İBB Başkanı Kadir Topbaş'ın cenazesinde Erdoğan'la arasında geçen diyaloğu kendisine anlattığını belirten Küçükkaya görüşmeden detayları aktardı. İmamoğlu şöyle anlattı diyen Küçükkaya şunları söyledi. Duamı ettim, Fatih'in türbesine geçtim ve orada da dua etmeye başladım ecdadımıza dedi. Sonra bir güvenlik görevlisi gelmiş, Sayın Başkan sizi dışarı alabilir miyiz demiş. İmamoğlu şaşırıp hayrola demiş. Güvenlik beyefendi geliyor demiş. İmamoğlu da ben duamı ediyorum, siz dışarı çıkın. Ülkenin Cumhurbaşkanı gelecek. Ülkenin belediye başkanı burada yanıtını vermiş. Küçükkaya'nın aktardığına göre İmamoğlu Erdoğan'dan iki talepte bulundu. İmamoğlu, sizden para istiyor değilim ama borçlanma talebimiz var. Belediyenin durumunu biliyorsunuz. Borçlanma talebimizi onaylamanızı bekliyorum. İkincisi de 8 yıldır belediyeye otobüs alınmıyor. Otobüs alımı var. Lütfen bu konuda yardımcı olunuz.